Duran gerçeği. Neden uzadı? Guessand için kesenin ağzını açtı. Yusuf'un talipleri artıyor. Mourinho'dan Asensio mesajı. Fenerbahçe'nin Al Nassr'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Duran hakkında önemli gelişmeler yaşanıyor. Duran, sarı lacivertli ekip için İstanbul'a gelmişti. Kolombiyalı futbolcunun sarı lacivertliler ile sözleşme görüşmelerinin neden uzadığı ise ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin Suudi kulübü Al Nassr'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Kolombiyalı forvet Duran önceki gün İstanbul'a gelmiş ve ardından helikopterle konaklayacağı otele geçmişti. Yıldız futbolcunun sarı lacivertliler ile sözleşme görüşmelerinin neden uzadığı ortaya çıktı. Duran'ın bir yıllığına kiralanması konusunda Suudi ekibiyle anlaşma sağlayan Fenerbahçe'nin bu süreyi iki yıla çıkarmak istediği ve Körfez ekibi ve oyuncunun menajeriyle artı bir yıl için görüşmelerde bulunduğu öğrenildi. Sarı lacivertlilerin iki tarafla da anlaşması halinde Duran iki yıllığına kiralanacak. Kanarya'nın anlaşamaması halinde ise kontrat bir yıllık olacak. Görüşmelerin kısa süre içinde sonuçlanması ve Duran'ın kontrat süresinin netleşmesi bekleniyor. Al Nassr ile iki bin otuza kadar kontratı bulunan Duran geçen sezon Suudi ekibinde on sekiz maça çıkıp on iki gol atmıştı. Guessand için kesenin ağzını açtı. Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Hücum hattına takviyeler yapması beklenen sarı lacivertliler Evann Guessand için kesenin ağzını açtı. Fransız medyası Kanarya'nın yıldız oyuncunun transferi için ödeyeceği rakamı duyurdu. Sarı lacivertliler Nice forması giyen forvet Evann Guessand'ı kadrosuna katmak için tekrar harekete geçtiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin yirmi dört yaşındaki hücum oyuncusu için Nice'e yirmi beş milyon euro bonservis ücreti teklif etmeye hazırlandığı kaydedildi. Ancak fildişi sahilli futbolcunun henüz sarı lacivertlilerin ilgisine yanıt vermediği yazıldı. Bunun yanı sıra Guessand ile Brighton, Roma ve Wolverhampton'ın da ilgilendiği ifade edildi. Evann Guessand geçen sezon Fransız ekibinde toplam otuz üç karşılaşmada boy gösterdi. Yıldız isim bu maçlarda on iki gol ve yedi asistle oynadı. Yusuf'un talipleri artıyor. Fenerbahçe'nin genç yeteneği Yusuf Akçiçek Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Fenerbahçeli futbolculara teklif gelmeye devam ediyor. Sarı lacivertli takım sezonu ligde ikinci bitirse de birçok oyuncu Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmişti. Bu isimlerin başında ise Mourinho'nun verdiği şansı iyi değerlendiren Yusuf Akçiçek geldi. Özellikle Almanya ve Fransa'dan takımların daha önce transfer listesine giren genç stoper için bu kez de Serie A ekibi Bologna'nın hamle yapacağı ifade edildi. İtalyan ekibinin yakın zamanda Fenerbahçe'ye teklifini ileteceği öğrenirken, hem yönetimin hem de Mourinho'nun Yusuf'un satılmasına sıcak bakmadığı bildirildi. Mourinho'dan Asensio mesajı. Sarı lacivertli yönetim, bir yıldızı daha kadrosuna katmak için adeta geri sayıma geçti.
Fenerbahçeli idareciler, on numara için teknik direktör Jose Mourinho'nun da çok istediği Marco Asensio için hem oyuncuyla hem de kulübü Paris Saint-Germain ile görüşmelerini hızlandırdı. Özellikle Portekizli çalıştırıcının, yıldız futbolcu için yönetime mutlaka almalıyız mesajını verdiği öğrenildi. Paris Saint-Germain ile daha önce Milan Skriniar için masaya oturan ancak bu transferde bugüne kadar olumlu bir sonuç alamayan yönetim aynı sorunu Asensio'da da yaşamak istemiyor. Fransız Kulübü Başkanı Nasır El Halifi ile arkadaş olan Başkan Ali Koç'un da bu transferde devreye girdiği öğrenildi. Ayrıca sözleşmesinin bitmesine bir sezon kalan Marco Asensio'nun da teknik direktör Mourinho ile çalışmak için Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı, Portekizli çalıştırıcı ile yaptığı görüşmenin kararında etkili olduğu bildirildi.